Evet Derin, bugün seninle birlikte
İnanılmaz!
Çok güzel bir şey yapacağız.
Ne?
Yolda, her yerde başına bir şey gelirse ne yapman gerekiyor bunu öğreteceğim. Birinci kuralımız geliyor Derin. Okuldasın, sırtında çanta var gibi düşün. Okula kaçak bir insan girmiş. Şimdi adam geliyor böyle yapıyor. Merhaba güzellik, çantanı taşıyabilir miyim?
Taşı.
Ya ne taşı? Mal mısın sen? 3, 2, 1, kayıt. Merhaba güzellik, çantanı taşıyayım mı?
Taşı.
Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun oğlum? Adamı niye öpüyorsun? Lan Derin bak ayağından tutarım. Ağzına. Merhaba güzellik, çantanı taşıyabilir miyim?
Taşı.
Kanser edeceğim beni ha. Oğlum mal mısın? İkinci kural. Alışveriş merkezindesin.
Evet.
Kıyafet reyonundasın. Kıyafet seçiyorsun. Kıyafetlere bak. Bura kıyafet.
Şu mormuş.
Hanımefendi, size göre çok güzel bir ürünümüz var.